Arkadaşlar, Scary Teacher'ın bu bölümünde farklı oyunlar da var. Şimdi onlardan bir tanesini daha oynayacağız sizinle. Bu da sanırım labirent oyunu. Evet, ben de girmeliyim. Burada da kötü cadıya yakalanmadan kaçmamız ve tekrar çıkıştan çıkmamız gerekiyor. Hatta toplayabildiğimiz kadar da altın toplamalıyız. Hangi taraftan gitmeliyim? Görüyor musunuz? Beni yönlendirebilirsiniz görüyorsanız. Lan Dino, nereye gidiyorsun? Evet, şuradan girsem. Kim? Nereden gideyim? Arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben şu an... Aa, gördüm vallahi, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kimi kovalıyorum? Dino'yu kovalıyor. Buradan kaçmalıyım. Hangi tarafa gitmeliyim? Çıkış neredeydi? Şu altını da alayım. Buradan çıkayım. Buradan gideyim. Burası kapalı. Duvarlara çarpıyorum. Aa, açıldı. O neydi öyle? Çıkışı gördüm. Çıkalım mı? Şu altını da alalım, öyle çıkalım. Geliyor vallahi geliyor. Bekleyelim mi? Gelsin mi? Ama bizi görürse yakalar mı hemen? Çıkıyorum. Ve çıktım. Birinci bölümü tamamlamış olduk. Şimdi ikinci bölüme geçelim birlikte. Biraz heyecan verici, adrenalin dolu ama zevkli bir oyun arkadaşlar. Oo, bu da betondanmış. Taşlarla örülmüş. Hadi gidelim, başlayalım. Bu şişe alayım mı? Aldım vallahi. Ne şişesiydi öyle? Bir şey vardı içinde. Altınları aldım. Anam gibi geliyor mu lan? Niye bu tarafa kaçıyorsunuz? İki tane şapşal gibi kaçıyorlar. Ben de diyorum niye koşuyor bunlar? Gelmiyormuş. Niye birlikte kaçıyorsunuz? Boş boş koşuyorlar. Çıkışı da aramıyorlar. Altını da toplamıyorlar. Bunlar ne yapıyorlar anlamıyorum. Bence buradan... Aa, gene geldiler bunlar. Artık size inanmıyorum. Sizin kaçtığınız bir tarafa kaçmıyorum. Biz altın toplamaya devam edelim. Ama kızgın öğretmeni görenler söylesin. Anam, gene tümsek koymuşlar oraya. Aha, çıkışı gördüm. Çıkışı gördüm ama nasıl çıkacağım oradan? Bu taraftan gitsem. Aa, bak gene geldiler ya. Ya git, çekilin önümden. Gidin şuradan. Ah, burası girişte olmaz. Ay, yine şişe aldım ben. Biraz altın toplayayım. Nerede kızgın öğretmen? Ha bak arkadaymış, geliyor. Dolanıyor oralarda, dolansın dursun, ben altın toplamaya devam edeyim. Bunu da alayım, bunu da alayım. Şişe almaya alıştık artık ne de olsa. Ay, çıkışa çok yakınım ama nasıl çıkacağım ben bu çıkıştan? Evet, buradan gideyim, buradan. Evet arkadaşlar, ben çıkışa doğru ilerliyorum. Bu altını da alayım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin birlikte oynayalım. Hadi çıkalım, hoşça kalın.